Saadet Partisi Gençlik Kolları Genel Başkanı ve Konya Milletvekili Abdulkadir Karaduman, Malatya Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Oğuzhan Ata Sadıkoğlu'nu ziyaret etti. Ziyaretin gündeminde kayısıda yaşanan zirai don vardı.
Farkında değilim ben.
Saadet Partisi Gençlik Kolları Genel Başkanı ve Konya Milletvekili Abdulkadir Karaduman, beraberinde Saadet Partisi Malatya İl Başkanı Mustafa Canbay ve il yönetimiyle birlikte Malatya Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Oğuzhan Ata Sadıkoğlu'nu ziyaret etti. Malatyalı olması hasebiyle ilin gündemini yakından takip ettiğini belirten Milletvekili Karaduman, kayısıda yaşanan zirai dona değindi. Bunun sadece Malatya'da değil, Türkiye genelinde ekonomik sıkıntılar doğuracağını söyledi.
Malatya'mızın önemli kurumlarından bir tanesi olan Ticaret ve Sanayi Odamızı ziyaret ediyoruz ve Sayın Başkan'a, Başkan Yardımcılarına bu samimi ve sıcak ev sahipliklerinden dolayı da kalbi teşekkürlerimi arz ediyorum. Şu anda ilimizin, Malatya'mızın ve Malatyalıların özellikle yaşadığı birçok alanda sorunların ve problemlerin farkındayız. Son dönemde güncel olarak önümüzde duran işte kayısı ile ilgili yaşanan don hadisesinden dolayı da çiftçilerimizin zaten özellikle son 2 yılda yaşamış oldukları ekonomik problemlerden de kaynaklı olarak girdi maliyetlerinin olağanüstü seviyelere çıkması, girdi maliyetlerinin en az %100'ün üzerinde her kalemde artışların yapılması zaten ülkemizde de Malatya'mızda da üretimi olumsuz bir şekilde etkileyen en önemli sorunlardan bir tanesi. Bunun üzerine bir de kayısıda yaşanan don hadisesinin eklenmiş olması hakikaten olumsuz bir süreci de beraberinde getirecek ki kayısı Malatya'nın en önemli ticaret ve geçim kaynaklarından bir tanesi ve Türkiye'deki bütün sektörlerde doğrudan ve dolaylı olarak da etkileme kabiliyetine ve kapasitesine sahip. Dolayısıyla hem bu meseleleri konuşabilmek, ele alabilmek, Malatya'mızın özellikle ekonomi alanında, sanayi, ticaret anlamında yaşanan problemleri masaya yatırabilmek ve bu çerçevede çözüm yollarını ortaya koymak bakımından da bu ziyareti, bu buluşmayı da fevkalade önemli ve kıymetli olarak kabul ediyoruz.
Milletvekili Karaduman'ın Konya Milletvekili olmasına rağmen Malatya gündemini yakından takip ederek sık sık mecliste dile getirmesinin memnuniyet verici olduğunu kaydeden Başkan Sadıkoğlu da kayısıdaki son durum hakkında bilgiler verdi.
Saadet Partisi Gençlik Kolları Genel Başkanı, aynı zamanda Saadet Partisi'nin Konya Milletvekili Abdulkadir Karaduman'ı burada misafir ediyoruz. Kendisi hemşerimiz, kendisiyle gurur duyuyoruz. Hemen hemen en genç milletvekillerimizden meclisteki. Kendisi Pötürgeli 30 yaşındaki milletvekilimiz, Malatya'nın problemlerini de dönem dönem gündeme getirmesiyle Malatya'ya verdiği desteklerden dolayı da kendisine de teşekkür ediyoruz.
Hemşerilerimizin dışarıda etkili yerlerde olması, bugün bir Gençlik Kolları Genel Başkanı olarak karşımızda olması bizi de güçlendiriyor. Bütün siyasi partilerde etkin Malatyalıları görmek istiyoruz. Etkili olmalarını arzu ediyoruz. Kendisine ben hasreten kayısı ile ilgili mevzuları da mecliste gündeme getirdiği için teşekkür ediyoruz. Çünkü kayısı bizim hassasiyetimiz, göreve geldiğimiz süre içerisinde ülkenin, ilin ekonomisinin bu tip yerel yetiştiricilerin etki alanında olan ürünlerden geçtiğini söylüyoruz. Ve Malatya'da 50 bin aile aşağı yukarı kayısıdan geçimini sağlıyor. Ve ziraat odalarının yapmış olduğu açıklamalarda da %80'inin yandığını ifade ettikleri kayısı Malatya'mız için aslında orta gelir düzeyini regüle eden önemli bir enstrüman. Çünkü bu anlamda birçok insanın ekmek yemesine vesile olan unsur. Kendisi her platformda Malatya problemlerini de gündeme getirdiği için hasreten teşekkür ediyoruz.